İnancımız içerisinde, kendi kültürümüz içerisinde.
Manisa'da İl İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu tarafından İl İnsan Hakları İstişare Toplantısı düzenlendi. Manisa Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda gerçekleşen toplantıda insan hakları sorunlarını tartışmak ve insan hakları konularında bilgi ve görüş alışverişinde bulunmak amaçlandı. Toplantıda Manisa Vali Yardımcısı Ahmet Yılmaz, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu ikinci Başkanı Alişan Tiryaki, kurul üyeleri Dilek Ertürk, Burhan Erkuş, Mehmet Emin Genç ve İsmail Ayaz'dan oluşan heyet, Manisa Büyükşehir Belediyesi birinci Hukuk Müşaviri Mahir Sağlam, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, oda ve dernek başkanları ve mahalle muhtarlarının yanı sıra çok sayıda katılımcı yer aldı.
Hakları olarak varız, yaşıyoruz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan toplantıda Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu ikinci Başkanı Alişan Tiryaki açılış konuşmasını gerçekleştirdi. Tiryaki, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun yaptığı faaliyetleri sıraladı.
Ulusal İnsan Hakları Kurumu olarak Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun yapıp ettikleri. İkincisi O P K E T kapsamında, yani işkence ve kötü muamelenin önlenmesi e, kapsamında ulusal önleme mekanizması olarak görevlerimiz. Bir de eşitlik kurumu olduğumuz için ayrımcılıkla mücadele anlamındaki görevlerimiz, başlıklarımızı oluşturuyor.
Manisa Vali Yardımcısı Ahmet Yılmaz ise konuşmasında il ve ilçelerde insan hakları kurullarının oluşturulmasının önemli olduğunu belirtti.
İnsan Hakları Kurulları önüne gelen dosyaları, başvuruları her zaman en iyi bir biçimde değerlendirip karara bağladılar. İnsanlarımızı güzel bir biçimde e, bilinçlendirdiler ve mevzuat ölçüsünde kendilerine verilen görevleri güzel bir biçimde yerine getirdiler. İlimizdeki il ve ilçe insan hakları kurulları da bu çerçevede çalışmalarını sürdürmekteler.
Toplantıda yapılan konuşmaların ardından karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Sorunlar tartışıldı, çözüm önerileri sunuldu. Kurum tarafından davetliler bilgilendirildi.
Gibi, e, diğer konulardaki gibi eğitim.
İl İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu tarafından hazırlanan kısa tanıtım filminde de bilgilendirici verilere yer verildi.
Tüm insanların ayrım gözetilmeksizin eşit ve özgür olduğu idealine dayanır.